Amerika'da bir araştırma yapılıyor, bir anket düzenleniyor ve insanlara bu ankette şu soruyu soruyorlar. Sizi çok üzecek, canınızı çok acıtacak bir yaşam olayı söyleyin diyorlar. Ve insanlar akıllarına gelen yaşam olaylarını söylüyorlar. Ve anketin en tepesinde birinci sırada şu çıkıyor. Çocuğumun ölümü. Çocuğunun ölümüyle ilgili çok ciddi düzeyde acı yaşayacağını belirtiyor insanlar ve bu birinci sırada. Peki ikinci sırada ne var? İkinci sırada ise aldatılma. Yani insanlar diyor ki güvendiğim, sevdiğim, e, uğruna bir hayatla ilgili hedefte bulunduğum bir insanın beni aldatması beni çok acıtır diyor, beni çok yaralar diyor. Fakat ilginç olan başka bir nokta var ki bu birinci sıradaki çocuk ölümü var ya, onunla aldatma arasındaki puan birbirine çok yakın. Haliyle aldatma bir insanda çok kötü e, duygular yaratıyor. Hatta bu duygular başa çıkılamadığı noktada, böyle e, kişinin bunu tolere edemediği noktada bedensel bir takım problemlere de neden olabiliyor. Tabi bunun da altını çizelim. Ne gibi? Mesela bir deri hastalığına neden olabiliyor. Hani nasıl çok stres yaptığımızda sivilce çıkabiliyor. Örneğin egzama gibi, örneğin migren gibi, ülser gibi bir takım problemler daha sayılabilir, çıkabiliyor. Şimdi benim bu videoda üzerinde duracağım konu şu. E, aldatıldığımızı düşünelim. Aldatıldığımız zaman ne yapmamız gerekiyor? Şimdi burada iki seçeneğimiz var. Bir, ya o ilişkiyi bitireceğiz. İki, ya da o ilişkiyi devam ettireceğiz. Bu tabii ki kişinin tercihine kalmış. Hani bu noktada ben şunu demiyorum. Bir ilişkide aldatma olduysa bitmeli demiyorum ya da bitmemeli de demiyorum. Bu insanların kendi koşullarına göre, kendi duygularına göre, o besledikleri duygulara göre, kendi psikodinamik yapısına göre verebilecekleri bir karar. Bunun net bir şekilde cevabı yok. E, tabii internette vesaire videolarda baktığımız zaman şöyle şeyler duyabili- şöyle şeyler duyabiliyoruz. İşte aldatma olduysa ilişki bitmeli ya da aldatma olduysa ilişkiye bir şans vermeli. Bu uzmanların baktığı ekollere göre değişir ama temeldeki en önemli şey kişinin ne hissettiği, kişinin olaya nasıl baktığı, neyi tolere edeceği, neyi tolere edemeyeceği gibi kişisel farklılıklara göre değişiyor. Benim burada üzerinde duracağım nokta şu. İki tane tepkimiz var. Bir, ya bu ilişkiyi bitireceğiz, yani boşanacağız. İki, ya da bu ilişkiyi devam ettireceğiz. Şimdi boşanmak kısmının üzerinde durmayacağım. Zaten yolları ayırmaktan bahsediyoruz. Fakat devam etmek kısmı çok önemli. Çünkü devam etmek kısmında aldatan kişinin yapması gereken çok önemli şeyler var. Çünkü Aldatmak demek güvenin sarsılması demektir. Yani önceden ben sana çok güveniyordum, hiç problem yoktu. Sen şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum, geç geliyorum, şunu yapıyorum gibi bir şeyler söylüyordun ve ben seni kontrol etme ihtiyacı duymuyordum. Çünkü sana güveniyordum. Sen oraya gidiyorum diyorsan gerçekten oraya gidiyorsundur, böyle bakıyorum. Ama artık böyle bakmakta zorlanabilirim demek. Haliyle şimdi toplumda genel olarak baktığımız zaman erkeklerin aldatma oranlarının yapılan çalışmalarda, istatistiklerde kadınlara göre daha fazla olduğunu görüyoruz. Fakat son beş yıllık süreç içerisinde kadınların aldatma oranında da çok ciddi derecede bir artış durumu söz konusu. Fakat şöyle de bir durum var. Toplumumuzda kadın aldattığı zaman bu erkek tarafından hiç kabul edilebilir bir durum olmuyor. Hatta burada cinayetler bile işlenebiliyor. Genelde erkeklerin birçoğu aldatılma durumu yaşadığında direkt ilişkiyi bitiriyorlar. Fakat tam tersi bir durum olduğunda, yani aldatan taraf erkek olduğunda, aldatılan kadın olduğunda ilişkilerin devam etme ihtimalinin daha fazla olduğunu görüyoruz. Tabii bununla ilgili de sosyolojik anlamda birçok şey konuşulabilir ama üzerinde durmak istediğim konu bu değil. Eğer ilişki devam edecekse burada aldatan kişinin her şeyi çok açık oynaması gerekiyor. Mesela bir telefon çok basit bir örnek. Çünkü aldatılan kişi her telefon çaldığında, telefona her bildirim geldiğinde, telefona her mesaj geldiğinde içini bir şey dürtecek, bir kurtçuk dürtecek. Ne oldu, ne bitti? Yani telefonda bir şifrenin olması ya da kişinin telefonla tuvalete gitmesi, lavaboya gitmesi ya da işte öbür odaya gidip kendi kendine takılması, bunlar bile diğer tarafı ne yapar? Tetikleyebilir. Başka bir şey, işte bir yerlere gittiğimizde evden çıkıyoruz, işe gidiyoruz ya da ne bileyim iş seyahatine gidiyoruz. Danışanlarda şöyle bir şey görüyorum mesela, özellikle erkeklerde. Ya hocam diyor, işe gidiyorum diyor, yani seyahate gidiyorum diyor, zırt pırt zırt pırt arıyor diyor. Evet, zırt pırt arama olayı yapabiliyor çünkü onun zırt pırt şeklinde o aramasına neden olan şey senin yapmış olduğun davranıştan dolayı. Burada erkek beyni şöyle bakıyor, diyor ki ya tamam diyor, olayların üzerine bir sünger çekelim, ee, devam edelim, ısıtıp ısıtıp getirmeye gerek yok. Hayır, öyle değil, yani sistem öyle işlemiyor. Çünkü bu kadar dediğin kadar basit bir olay değil bu durum. O yüzden bunları tolere edebilmen gerekiyor. Bunları tolere edeceksen öyle o ilişkiye devam, devam etmen gerekiyor. Mesela bir film izlerken dahi, o filmdeki bir sahne dahi aldatılan kişiyi ne yapar? Tetikleyebilir.
Şimdi burada bunun gibi daha birçok örnek sayabiliriz. Yani aldatılan kişinin acısı olduğu için tetikleneceği birçok şey ortaya çıkabilir. O yüzden e, aldatan kişinin bu tetikleyici şeylerle ilgili tolere edebilme kapasitesinin çok yüksek olması gerekiyor. Yani iki hafta, üç hafta, dört hafta işte iyi davranıp, güzel davranıp, ha bak artık ben değiştim ve benzeri, e, bunlar gerçeklikten uzak şeyler. Çünkü bu yara öyle çok kolay kapanan bir yara değil. Diğer bir nokta ise şimdi aldatılan kişiye geleceğim. Aldatılan kişinin de şöyle bir şey yapması gerekiyor. Yani evet, tetiklendiğin durumlar olabilir fakat e, boşanmadın diye, yani ayrılmadın diye, o seni aldatmasına rağmen onu terk etmedin diye e, onunla ilgili gerçekliğe uygun olmayan bir takım üstünlük çabalarına girmemen gerekiyor. Yani burada üstünlük çabasından kastım şu, aldatma olduğundan dolayı hani karşı taraf küçültücü bir davranış yapıyor ya, hani burada ben ne dersem onu yapacak, ben ne istersem onu yapacak, İşte ben bunu burnundan fitil fitil getireceğim şeklinde bir eylemin içerisinde, bir düşünce kalıbının içerisine girmemen gerekiyor. Yani normalde bir evlilik nasıl oluyorsa o görev, sorumluluk, ilişki o minvalde devam etmeye çalışmalısın. Hani tetiklenmelerin haricinde özellikle bilerek karşı tarafa acı çektirmek için hani halk arasında kavurtmak dediğimiz bir kavram var ya, bilerek bunları yapıyorsan o zaman sen en baştaki dediğim iki yoldan birini seçmiş olmuyorsun. Hani iki yol neydi? Biri boşanmaktı, biri de devam etmekti. Sen üçüncü bir yolu seçmiş oluyorsun. Yani nedir bu üçüncü yol? Evet, ben ayrılmıyorum. Evet, ben boşanmıyorum. Ama ben şöyle bir şey yapıyorum. Bunu senin burnundan fitil fitil getiriyorum diyorsun. Bu şekilde kendine de yazık edersin. Karşındakine de yazık edersin. Ee, çocuklarınız varsa çocuklarına da e, yazık edersin. Hani bir kanserle ilgili bir e, örnek var. Pardon, kanser değil. Kangrenle ilgili bir örnek vardır. Yani bir kangren olayı varsa, bacağı sarmışsa o belli bir noktada nereden itibarense orayı kesip kalan bacağı kurtarmak gerekir. Hani daha da bekleyip daha da bekleyip tüm bacağın kangren olmasına gerek yok. Bu tip videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.